Arkadaşlar ben Crazy Gaming'den ay, ay Crazy Gaming diyorum. Ee, oyun Oyun kulübesinden Efe.
Oyun kulübesi.
Bugün yanımda Tolga var ama Tolga Minecraft oynamıyor şu an. Bir şey oyun oynuyor işte. Baş...
Ben Order Chaos oynuyorum arkadaşlar.
Evet, e, bugün takılacağız Minecraft'ta Creative'de takılacağız. Yani Redstone.
Takılmaca serisi kuracağım değil mi Efe?
Evet.
Takılmacanın ilk bölümü.
Böyle şey şey yapacağız. Neydi? Devreler falan kururuz, takılırız. Takılmacı bu. Ama yani sıkıcı olur diye bir şey söylemiyorum. Evet arkadaşlar, devre devre de kurabiliriz. Hmm, yok. Restoran nerede lan? Ha, burada. Evet. Arkadaşlar bak, devre biliyorsanız sakın yorumlarda ay, şey yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir de şu elindeki Split Hawk diyen şey o, o ne? Açıklarsanız çok sevinirim. Woohoo! Ve wow, çok eğlenceli.
Kardan adamlarla bir şey savaştırabilirsin mesela.
Evet arkadaşlar. Woohoo! Kardan adamlarla bir şeyler savaştırabiliriz. Ne savaştıralım?
Biraz sesli konuş bence, ses gelmiyor.
Nasıl savaştıralım arkadaşlar? Neyle kardan adamlar savaştıralım? İlk ben yani yere Blaze tabii
Bence Blaze'lerle savaştır. Blaze yenemez. beş tane kardan adam.
yenemez. Bir tane Blaze, beş tane kardan adama imkansız yenemez. Yenemez.
Kardan adam yenemez mi diyorsun?
Yani kardan adam yener diyor. Evet arkadaşlar, Tolga'nın sağırlığı başladı. Tolga'nın sağırlığı video, sağırlığı video.
Sidik. Sidik.
Ee, neyi savaştırsak? Zombi. Aa, gece oluyor ya zombiler.
Drazy, Drazy, Drazy. Drazy, Drazy, Drazy.
Eskiden crazy.
Ananı s- Ayağıma sinek yapışır.
Evet arkadaşlar, bize de map yapın. Yapmayı, map yapmayı unutmayın. Yani arkadaşlar, yani çok sıkılırsanız videoyu durdurup e, yani bir şey yapacağım. Ondan sonra sizle birlikte yap yapacağız işte. Bir şey yapacağım. Bir şey bir şey yani. Bir dakika. Ee, neyle neyle. Kardan adamlarla bir şey savaş. Snowball versus bir şey.
O Snowman.
Hı. Yok lan, o golem manyak. Eskiden sonra olsun.
Snowman diyorum.
Evet arkadaşlar, bir dakika, bir şey deneyeceğim şu an. Güzelmiş. Ben bunu bilmiyordum ha.
Crazy, crazy, crazy.
Bak şimdi ne yaptı? Bak. Nasıl görünüyor? Parlak kar gibi. Güzelmiş.
Kamera.
Kar adamım be. Bir de golem kafası alalım.
Bir tane de at kafa.
Tövbe. At kafası buradaysa ben geçmiyorum dalga. Bak yanındaki şey geçiyor. Tövbe. Ne?
Saate bakıyorum, eti kemik geçiyor.
<laughs>
Double double G. Dara dara dara.
Örümcek yapacağım lan. Yok, silver. Bu ne? Bat. Bu ne? J Speed.
Batmobile.
Bu speed. Bu sheep. Bu wolf. Bu wheat. Bu köylü.
Pitbull kedi.
Bir bu ana da amık. Pitbull. Ben niye bir alan yaptım ki yani? Akıl var, mantık var. İki tane, üç, üç yüz tane kardan adam versus bir golem eşittir kardan adam.
Crazy, crazy, crazy.
Ne oldu lan? He, ben yapmışım.
Crazy, crazy, crazy diyorsun. Crazy, crazy, crazy.
Evet arkadaşlar, birazdan size kardan adamlarla ilgili bilinmeyen şeyler göstereceğim.
Onlar ateşte ölüyor.
<laughs>
<laughs>
Bunu herkes bilir ya. Hı. Çok garip. Kar düştü. Düşmemesi gerekti.
Kara düştü.
<laughs>
Hangi kara o kara.
Hangi karı? O karı. Ha, kar anladım. Snowball.
Bu espriden sonra insanlar videoyu kapattı.
Evet, snow. Tövbe, ben kapatmam lan. İzleyicilerim var. Abi.
Ne haber?
Ne oluyor lan? Dönüyor. Kardan adamın dönüşü. Vur lan.
Hangi dönüş?
Savaşın lan. Neden savaşmıyorsunuz? Siz mal mısınız? Abicim siz mal mısınız ha? Bak.
Golemle kardan adam savaşmaz. Eşi.
Ne bilmiyordum. Sağ ol. Uhu, çok güzel. <laughs> Evet. Şimdi bilinmeyen şeyi gösteriyorum. Mesela böyle kardan adam yaptınız. Böyle diyor. Şöyle kar bir kardan adam yaptınız. Tabii böyle olmayacak. Ya ben niye koyamıyorum? Ya ben manyak mıyım?
Hı.
Oğlum ya koyamıyorum. What?
Olsun.
Ciddiyim ya. Ya abicim. Böyle gelip şöyle şöyle koyamıyor. Bu sınav değil mi yoksa? E, değil misin lan sınav? Şöyle doğru düzgün bir koyabilirsiniz. Olur. Doğru düzgün koyamıyorum. Evet arkadaşlar, öyle doğru düzgün koyabilirsiniz olur. Niye olmuyor ya? Allah'ım ya. Bir dakika. Minecraft paket edicinde olmuyor arkadaşlar. Ama diğer şeyde oluyor. Yani normal bilgisayarda oluyor. Şimdi ne yapalım? Snowball. <laughs> Saçma olmadı az önce.
Senin derdin ne?
What? Etkilenmiyor. Golem. Golem. Pı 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 pı. Golem. Pı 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 pı. Ben kardan adam. Pı pı pı. Lan lan. What the fuck? Lan lan. Lan.
La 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 la.
Lan. Lan. Vuracağım. İki saat sonra. Geberdi. Evet. Geberdi yani. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Görüşürüz. Ve görüşürüz. Ve görüşürüz. Ve